Şu nasıl?
Olmaz.
Ha? Bu nasıl peki? Ha? Ha?
Şuradaki nasıl?
Aa evet.
O araba güzel.
Bence bunu alalım.
Gel çalışanlara fiyatını soralım.
Merhaba görevli bey, şu kırmızı araba kaç lira?
O kırmızı araba 25 milyon TL.
Ha?
Kamil, bizim paramız yok, mecbur hırsızlık yapacağız.
Tabii olabilir.
Ya Hayricim, biz niye kapıdan gireceğiz pencere varken? Hayri cam kırılır mı, çok ses çıktı, polis gelmesin.
Ne ettin Hayri, ne yaptın Hayri?